C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yirmi beş Temmuz iki bin yirmi günü toplanan Genel Kurultayı'nda A B D'nin RAND raporunda kurguladığı Atlantikçi iktidar planına uygun bir görev üstlendiğini ilan etmiştir.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serdar Üsküplü basın toplantısı düzenledi.
Kılıçdaroğlu açıkladığı iktidar manifestosunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve polisimizin bölücü terör örgütü P K K'ya karşı yürütmekte olduğu silahlı mücadelenin adını bile anmıyor. Terör örgütünün silahla bastırılmasına karşı bir konumda olduğunu ilan ediyor. Çözümü kendi iktidarında demokrasi temelinde ve meclis eliyle sağlayacaklarını vurguluyor. Böylece Kılıçdaroğlu bugün can çekişmekte olan P K K'yı Türk ordusundan kurtarma planını açıklamış olmaktadır. Kılıçdaroğlu P K K'yı kurtarmanın da ötesinde Türkiye'yi P K K ve FETÖ ile birlikte yönetme stratejisini açıklamıştır.
Gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz yedinci Genel Kurultayı vardı.
Önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız.
Burada dostlar ifadesiyle kastedilenin de P K K ve FETÖ olduğu konuşmanın kendisinden anlaşılmaktadır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclis üyeleri de adayları da buna uygun olarak seçilecektir. Çok açıktır bu.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerine dikkat çekti Üsküplü.
Bakın bu kurultayda tek bir delege çıkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinin bu konuşmasına karşı bir konuşma yapmamıştır. Kılıçdaroğlu Demirtaş'a özgürlük istemekle, kayyum uygulamalarına son vereceklerini açıklamakla açılıma dönüş mesajları vermektedir. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında evlatlarını P K K'dan kurtarmak için mücadele eden Diyarbakır anaları yoktur. Ancak konuşma cumartesi annelerine selamla başlamaktadır. Kılıçdaroğlu'nun bir araya gelerek çözeceğiz, birlikte mücadele edeceğiz ifadesi H D P'nin bir Haziran'da yaptığı hep birlikte demokratik geleceğe çağrısının kabul edildiğini göstermektedir.
Üsküplü, Kılıçdaroğlu'nun ilan ettiği programın P K K'yı Türk ordusunun süngüsünden kurtarma programı olduğunu söyledi.
Kemal Kılıçdaroğlu ilan ettiği programın merkezinde P K K'ya karşı silahlı mücadeleyi durdurmak, böylece P K K'yı Türk ordusunun süngüsünden kurtarmak bulunmaktadır.
Her Firavun'un bir Musa'sı, her Nemrut'un bir İbrahim'i vardır.
Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında bir tek kez bile FETÖ ile mücadele ifadesi geçmezken Fethullah Gülen'in Cumhurbaşkanı Erdoğan için iki bin on üçten bu yana sık sık kullandığı Firavun ve Nemrut ifadeleri kullanılmaktadır. Kılıçdaroğlu, Firavunların ve Nemrutların iktidarını yıkacağız sözleriyle Fethullah Gülen'in söylemini aynen tekrar etmektedir.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı C H P tabanına bir de soru sordu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütüne sesleniyoruz. Bu kurultay kararları kabul edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine girdiği bu yönelim kabul edilemez.
Buna karşı çıkmak her vatandaşın görevidir, Cumhuriyet Halk Partililerin de görevidir. Artık gizlisi ve saklısı kalmamıştır. C H P örgütü ve tabanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun P K K, FETÖ, Abdullah Gül, Babacan ve Davutoğlu ile ittifak planına evet diyor. Millet İttifakı'nın ortağı olan İyi Parti, C H P'nin ilan ettiği P K K, FETÖ, Abdullah Gül, Babacan ve Davutoğlu ile ittifak planına evet diyor mu?